Muşspor'un kalecisi İlker Günay. Açıkçası e, yerden kalkmak bilmedi. E, topun oyunda kaldığı süreyi istatistikçiler hesaplarsa herhalde kırk dakikayı da geçmemiştir. Yani e, futbol tarihine geçecek bir karşılaşma oldu. Kalecinin geçirdiği o e, dakikalar açısından, amiyane tabiriyle yediği zaman <laughs> açısından. Evet, evet. Binay Kazan'la birlikteyiz, gazeteci, köşe yazarı. Evet Binay abi, e, nasıl değerlendireceksin?
Evet, zor bir maç oldu. Ya beklentilerin çok uzağında kaldı Bursaspor. Çok iyi bir oyun oynamadı. Ama iyi oyun oynamasa da sonuca gidebilecek e, iyi elemanlarımız vardı. Yani gerçekten tek puan, üç haftalık galibiyetten sonra gelen bu tek puan hepimizi üzdü. kırk üç bin taraftarımız galibiyete şartlanmıştı. Hepimiz galibiyete şartlanmıştık ama karşımızda iyi ve diri bir ekip çıktı. Yani Muşspor iki galibiyet, bir beraberlik, yedi puanla Bursa'ya gelmiş ve Bursa'da gerçekten iyi bir savunma örneği gösterdiler. Çanakkale geçilmezi yaşattılar. Bursaspor da orta alanda çok iyi organize olamayınca e, bu organize...
Çilingir mi yoktu?
Evet, takımın e, bir çilingiri yoktu bugün maalesef. O kilidi açabilecek orta sahada bir çilingirimiz, e, maestro pozisyonunda bir elemanımız olmayınca, yani o görevi alabilecek kimse de çıkmadı bugün. Yiğit Ali'den çok şey bekliyorduk ama olmadı.
Evet, o orta saha organizasyonu çok sıkıntılı oldu. Öyle değil mi?
Evet.
Maç boyunca. Sadece şunu söyleyeyim. Sedat Cengiz oyuna girdikten sonra zaten diri bir Sedat Cengiz oyuna girdi. iki üç e, pası oldu Sedat Cengiz'in. O bölümde zaten tehlikeler buldu Bursaspor.
Evet, ilk yarıda çok etkisiz bir oyundu. İkinci yarıda Muhammed'le başladık. İşte Muhammed'in girişiyle takım e, ayrı bir e, heyecana e, kaptırdı kendini. Son on dakikada da çok önemli pozisyonlar yitirdik. Yani gerçekten Muhammed'in bir şutu direkten döndü, bir şutu yarım volesi de kaleci çıkardı. E, yani beklen, beklediğimiz şey goldü. Gol bekledik ama gelmedi. Gol gelmeyince de hüzünlü bir şekilde şu anda yüzüncü yıl Atatürk Stadı'nı terk ediyoruz. Hüzünlüyüz. on puan yaptık. on puan yapan Karşıyaka ve Silifke ekipleri de var. Yine lideriz. Yine gol yemedik ama e, üzüntülüyüz.
Biraz yüzümüz e, buruştu. Biraz moralimiz, moralimiz bozuldu ama e, tabii daha çok haftalar var.
Düştü, düştü. Evet, yüzümüz.
E, böyle kayıplar olacaktır. Yani üç atalım, beş atalım her karşılaşmada yok. Ya bugün de olabilirdi aslında Bursaspor erken bir golle ama dediğimiz gibi hiç organize olamadık. Orta sahadan ileriye topu sokamadık e, gol bölgesine doğru.
Evet, maalesef maalesef e, onu yaşatamadık. E, taraftara gol sevincini yaşatamadık. Olsun diyorum. Lig uzun bir maraton. Gelecek hafta Anadolu Üniversitesi Eskişehir deplasmanı var. Taraftarımız da gider. Orada yeni bir galibiyetle e, seriye devam ederiz diye düşünüyorum.
Evet, yeni bir seriye başlaması lazım Bursaspor'un.
Evet.
E, gol yememe istatistiğimiz, istatistiğimiz de devam ediyor. Onun da altını bir kez daha çizelim. Evet. Ama e, Batalla'nın bazı tedbirler e, alması gerektiğini düşünüyorum. İşte Muhammed herhalde artık bir ilk on bir başlayacaktır.
Evet, Düzce Spor maçında sakatlanmıştı Muhammed ama takıma ayrı bir güç kattı. Umut ederim ki bundan sonraki maçlarda gol yollarında Muhammed'in etkisini hissedeceğiz. Ya Bursaspor'da Batalla gibi, Belluschi gibi gerçekten oyunda oyun kuruculuk yapabilecek, final pasları atabilecek bir eleman eksikliğini gördüm bugün. Yani bunu da bu takımın içinden çıkartacağız. Bu, bu kadronun içinden çıkacak. Acilen bu sorunu çözmesi lazım Bursaspor'un. İlk dört maçını izledik. İlk dört maçta da bu sorunu ben gördüm. Yani bir spor yazarı olarak görülebilecek en önemli sorun Bursaspor'da şu anda kilidi açacak bir e, çilingir. O da orta alanda.
Maestro
Evet, o bir maestro. İşte bir örnek verdim. E, Vataja ve Bellucci gibi iyi bir adama ihtiyacımız var. Bunların içinden işte Yiğit Ali'den çok şey bekledik. Ve hala <laughs> bekliyorum ben.
Yiğit Ali ve Furkan bugün e, hiç birbirleriyle de uyumlu değillerdi.
Evet. O, evet, uyum da sağlayamadılar. Yani top çıkmadı ya. Yani orta alandan hücum bölgesine final pası çıkmadı. Çıkmayınca sorun da maalesef sıfır sıfırlık bir e, bize sonuca ulaştırdı. Olsun. Yol uzun. Devam edeceğiz.
Orada Muşspor'un da bazı tehlikeleri oldu sıfır sıfır iken. E, Bursaspor'un kalecisi Anıl'ın da güzel kurtarışları oldu. İki kurtarışı var. Onun da altını çizelim. E, kalede soğuk kalmasına rağmen bu kurtarışları yapması da önemli.
Evet, Muşspor kötü bir takım değil. İki galibiyet bir beraberlikle Bursa'ya gelmiş. Bence e, grubun iyi iddialı takımlarından biri. Seyircisi de buradaydı. Yani üç dört bin seyircisi vardı. Dolayısıyla ben yine de sıfır sıfıra çok fazla üzülmüyorum. Mutlaka, mutlaka telafi edilecektir ama acilen bu takımda oyun kurucu bir eleman şart. Bir kadrodan bir isim çıkması lazım.
Bir organizasyon eksikliği var orta sahada. Onu giderecek de bir maestrodur diyelim.
Evet. Evet.
Teşekkür edelim.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Ağzınıza sağlık. Binay Kazan'la birlikteydik. Gazeteci, yazar abimiz. Ve Can Topaktaş gelecek. Bir başka gazeteci, yazar, yılların gazetecisi. O da tabii ki üzüldü beraberliğin ardından.
Yani evet. Evet. Şimdi Bursaspor e, üçte üç yapıp dokuz puanla e, liderdik aslında geçen haftaya kadar. Ama Karşıyaka ve Silifke e, bizi zorladı. Onlar oyunlarını aldılar, maçlarını aldılar. Biz de bugün buradaki kırk üç bin kişiyle e, galibiyet için gelmiştik aslında. Dünden itibaren, evet dünden itibaren e, yani yaklaşık beş yüz altı yüz metrelik kuyruklarla bilet aldı herkes.
Ortam müsaitti.
Çoluğunu çocuğunu aldı geldi. Ee, biraz önce dinledim Binay Kazan'ı. Ee, doğru şeyler söylüyor. Yani bizim orta sahadan ileri uçtaki adamlarımıza top aktaracak bir e, adamımız yok. Ya bunun mutlaka, evet, bunun mutlaka çözülmesi lazım.
Servis yapamıyoruz.
İki, e, iki kişiyle geldi. Karşı takım tehlike yaratabiliyor iki kişiyle. Yani çok ayaklarına hakim e, oyuncuları vardı. İsim söyleyemeyeceğim. on kişi kaldılar seksen dokuzuncu dakikada. Yani biz e, beş dakika mı uzatıldı? E, sekiz dakika uzatıldı.
sekiz.
O sekiz dakikada onu da on kişiye karşı oynadık. Yani orada da e, işte bir galiba e, direkten dönen topumuz var.
Direkten dönen top var. Muhammed Demir'in kafası var.
Evet.
Ee, bir de onun röveşata benzeri bir volesi var.
Evet. Yani bugün gol yollarını açamadık. Öyle demek lazım galiba. Yani gol atmak için her şey vardı. Ortam müsaitti. Hava çok güzel. Ee, yarın on yedi dereceye düşüyor Bursa. Yani bugün otuz derece civarında ısıyla buradaydık. Yani saha güzeldi, her şey güzeldi ama gol yoktu. Gol sesi çıkmadı. Umarım önümüzdeki e, maçlarda bu gol yollarında daha başarılı oluruz diye düşünüyorum. Yani e, puan kayıplarına e, tahammülümüz yok bizim. Yani biz e, lider olarak devam edip bir üst lige e, çıkmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda çalışmaların yapılması lazım. Eksik neyse onun giderilmesi lazım. Belki özel bir çalışma yapılabilir. Barış'la olabilir bu. E, Musa Çağıran'la olabilir. Efendime söyleyeyim e, Furkan'la olabilir. Değil mi? Ya bütün bu, bunlardan birilerinin mutlaka bu o, takımı yönlendirici pasları atması gerekiyor. Bu paslarda eksiklik var. Yani orayı biz çözersek Bursaspor çok daha iyi yerlere gelecektir. Hep iki üç iki üç gollere alıştık. Bugün golsüz e, <laughs> kalmak, e, saha beş dakikada boşaldı yani. İnsanlar biraz moralsiz dağılıyorlar belki ama umudumuz var.
Biraz takımı, biraz takımı gençleştirmek gerekiyor mu sizce?
Umudumuz var.
Şimdi e, Ahmet İlhan e, geldiği tarihten bu yana ki en etkisiz olduğu karşılaşma oynadı. Sonuçta yaşı da var. E, acaba diyorum o tip yetenekli oyunları Sedat Cengiz gibi oyuncuları, e, Ahmet İlhan gibi oyuncuları daha idareli kullansa Bataja.
Valla bu teknik bir sorun. Yani teknik kadronun buna karar vermesi lazım.
Evet.
Şimdi Ahmet İlhan tecrübeli bir e, oyuncumuz. Bir ağabey olarak takımın başında olması lazım. Belki de e, ilk topları onun mu dağıtması lazım acaba bilemiyorum. Yani teknik ekip ne diyecek ama hani gol yollarında var. Ana, ama yani orta sahadan sonraki ilk e, topu ona atıp onun orta yapması ya da vurması lazım. Çünkü ben otuz beş metreden gol attığını gördüm. E, çok güzeldi.
Yani İlhan, Ahmet İlhan Özek tam anlamıyla bir futbolcu.
Ama
Ama bugün şunu da söyleyeyim. Şimdi Mücahit'in cezası sonrasında Bursa, Bursaspor'un dizilişi değişti. Ahmet İlhan kanattan forvete geçmek zorunda kaldı.
evet.
Hamza sağ öne, Eren Tunalı'nın önüne geçti. Burada ben İlhan Depe'den biraz daha sorumluluk almasını bekliyordum. İlhan Depe de kötü günündeydi. Yani şöyle söyleyeyim, hem İlhan Depe hem Yiğit Ali hem Furkan, bu üçlüden yani iki tanesi bir tık üst performans gösterseydi zaten bir sıkıntı yoktu.
Evet. Ben şunu fark ettim. Muşspor e, arka dörtlü ya da beşli hiç bozmadı. Yani çok iyi bir savunma yaptığını söyleyebilirim. Yani bizim çocukların başarısızlığı değil aslında. Karşı tarafın da bir e, başarısından bahsetmek lazım. Muş çok iyi bir savunma yaptı. Bu savunmasında yani biz topu ceza sahasının içinde vuramadık. Yani çok az şut atabildik. Ben iki şut gördüm. Ee, Mesela kırmızı karttan sonra çok bastırdık. Fakat yine olmadık çünkü yorulduk diye düşünüyorum ben e, son sekiz dakika. E, penaltılık pozisyon var mıydı? E, o bir itirazlar oldu. Koluna değdiğini düşünüyorum ben karşı taraftan. Fakat hakem penaltı çalmadı. Doğru şeyi gösterdi, e, korneri gösterdi.
Ya oldu, olma.
Yani e, evet, evet çok netti, bilmiyorum.
Çok da net değildi o pozisyon tabii.
İşte var olmaması çok ilginç bir şey. Bu, bu liglerde yok.
Ya, üçüncü ligde olmuyor. T F F birden aşağısında, daha alt ligde yok.
Evet. Yani bazı şeyleri, pozisyonları biz e, artık hakemin inisiyatifine bırakmak zorundayız. E, çok sayıda sarı kart vardı.
Ama ha, şunu söyleyelim. Yani futbolcu dediğinizde biraz iyi niyet olacak. Yani hakem ne yapsın? üç dakikada bir biri yere yatıyor. Ee, yani şimdi şöyle söyleyeyim ben. E, hatta bu böl- bu bölümü ayrı bir videoda yapalım. Özcan arkadaşıma söyleyeyim ben.
Evet. Va-
Line T V'ye öneriyorum. Line T V'ye, maçın yayıncı kuruluşuna öneriyorum. Muşspor kalecisi İlker Günay'ın yattığı anları arka arkaya eklesinler. Bir klip yapsınlar ve bunu hem Instagram'da hem YouTube'da paylaşsınlar.
Ve kaç dakika olduğuna bakalım.
Hem kaç dakika olduğuna hem sayıya bakalım. E, muhtemelen milyon milyon izlenecektir. Bütün dünyaya yayılacaktır. Yani İlker Günay da, Muşspor kalecisi de böylelikle e, kötü anlamda da olsa bir tarihe geçecektir. Yani bir maçtan
Sadece sarı kartla yırttı, onu söyleyeyim. Bir sarı kartla yırttı. O kadar çok yattı ki, o kadar çok attı ki.
altmış üçte sarı kart gördü.
Evet.
Yani ondan sonra zaten şöyle oluyor. Nasıl olsa ben sarımı gördüm. Bundan sonra ne yapsam <laughs> ikinci sarıyı bana <laughs> göstermezler diye. Sanki o zırh gibi oluyor onda.
Evet. Evet. Bursaspor e, oyuncular kalksın diye yanına gittiler. Hatta tutup kaldırmak isteyenler oldu. Yok, yatmayı çok seviyordu.
O yüzden sarı kart gördü Ahmet İlhan.
Evet, evet. Yani şöyle, kaleci e, çalabildiği kadar zaman çaldı, onu söyleyeyim. Çok az taç oldu, onu söyleyeyim, o da var. E, kornerlerimiz bizim sayı olarak daha yüksek onlardan. Fakat Bursaspor'un yani kaleyi karşıdan gören noktalardan şut atması lazım. Benim gördüğüm o. Çok yan top oynuyoruz. Yan toptan atmaya çalışıyoruz. Çok uzun boylu oyuncumuz yok. Yani bizim kafayla gol atmamız e, zor. Yani biz vurarak ancak şutla gol atabiliriz diye düşünüyorum. E, karşı takımı yenmemiz için bizim çok koşmamız lazım. Koşuyoruz ama verimli koşmuyoruz diye düşündüğüm anlar oluyor.
İşte onda da onda da takımın gençleşmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü bir yerden sonra koşu koşu koşu. Şimdi Ahmet İlhan da gördük son dakikalar çok yoruldu.
Çok yoruldu, çok yoruldu. Bazı toplara giderken e, yani ayağını çektiğini gördüm. E, bazı, bazı zaman dönemedi.
Evet, o yüzden diyorum yani daha idareli kullanmak gerekiyor bu yetenekli ayaklar.
Evet. Yani altmış dakikalık falan bir oyuncu olarak kullanmak lazım belki. Son otuz dakikayı yerine e, birini almamız lazım diye düşünüyorum. Ya da ikinci yarı alıp karşı takımın yorulmasını bekleyip Ahmet İlhan'ın hızından yararlanmamız lazım. Ancak böyle atabiliriz e, gollerimizi.
Yani Bataja.
Çünkü kendi sahamızda ilk, evet, o mantıkta biri lazım.
Bataja bunu yapacak.
Evet. Bizim e, dedi biraz önce Binay e, arkadaşımız da söyledi. Yani bir çilingire ihtiyacımız var gerçekten. Yani karşı takımın boş alanlarına top taşıyacak, oradan da e, ortalar yapacak e, bir sisteme ihtiyacımız var.
Ama bunu yapıyorlardı bugüne kadar. Yani Yiğit Ali ile Furkan e, bu servisi yaptılar. Bu karşılaşmada artık nazar mı değdi diyeyim, yoksa Muş Sporlu oyuncular çok mu iyi e, Bursaspor'u bozdular? Açıkçası e, soru işareti.
Şimdi bizim bu ligde e, üç önemli rakibimiz var. Değil mi? Karşıyaka, Muş, Ve şimdi hemen üze-, e, hemen altımızda olan Silifke diyebiliriz. Bu üç takımı, evet şu görüntü.
Tabii şu anki görüntüde ama sağlıklı yorum yapabilmemiz için bir dokuz on hafta olması lazım.
Yani evet, şöyle birinci ligden geldiği için Karşıyaka, yani e, oturmuş bir takım olabilir.
Şöyle bir puan durumuna sağlıklı şekilde bakmak için.
Muş çok güzel adamlarla oynuyor. Fena değil, koşuyor çocuklar. İki kişiyle geldiler, tehlike yarattılar. Yani bütün bunlara bizim e, bu güzel havalarda e, rakiplerimize güven, e, yani rakiplerimizi korkutmamız lazım. Korkmadılar, üzerimize geldiler. Ben e, orada bile çekingenim. E, ama Bursaspor daha iyi oynayacaktır. Yani sekizinci dokuzuncu haftada yerimiz daha doğru e, olarak, bence lider olarak dokuzuncu haftaya geçersek bu ligin şampiyonu olabiliriz. Oluruz. Yani bunu mutlaka e, iyi planlamak lazım.
Bugüne bir kaza mı diyelim? Bir kaza mı yaptık?
Evet. Çünkü şöyle, yani e, Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey'in büyük desteği, Enes Çelik'in e, yumuşak tavrı, naif tavrı, bugüne kadar e, fut-, e, tahtayı açtık, çok önemli bir şey. Futbolcu transfer edebildik. Çok güzel gidiyor. Adını vermediler ama yani çok güzel şeyler geliyor. Yani yardımlar da geliyor artık. Yani kampanyalarda devam ediliyor. Bu kampanyalarda e, oyuncuların maaşları ödeniyor. Pek borcumuz kalmadı bildiğim kadarıyla.
İşte kırk üç bin kişinin geldiği bir karşılaşma.
Evet.
Şu maçta müthiş bir hasılat var.
Yani
Ürün satışı e, Bursa Store, Bursa Store yetiştiremedi.
devam ediyor. Hala devam ediyor. Evet.
Forma yetiştiremedi bugün.
Yani biz Cumhurbaşkanı e, Sayın Erdoğan'ın yanına gitti Enes Çelik. Onunla görüştü. Çevre, e, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na gidildi. Sürekli bu Özlüce'deki tesisle ilgili planların değişimi konusu, konuşuluyor. Yani Enes Çelik koşturuyor başkan olarak. Çok önemliydi. Bugün C H P İl Başkanı buradaydı. Nihat Yeşiltaş buradaydı. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Vekili Mehmet Yıldız buradaydı, gördüm. Ondan sonra yani protokol artık gelmeye başladı maçlara. Çok güzel bir şey. Ee, hatta e, Bozbey e, kaşkolunu e, genç bir kardeşimize e, attı oturduğu yerden. Çok güzel bir birliktelik sağlandı. Seyirci doksan dakika susmadı.
Hatta e,
Çok önemli şeyler bunlar.
Furkan Banaz e, başkanlığın yönetiminden bir fotoğraf karesi geçtiğimiz hafta paylaşıldı.
Evet.
E, Furkan Banaz protokol tribününde tek başına. Beş yanında sağında kimse yok. Beş yanında solunda kimse yok. Tek başına oturuyor. Şimdi bakıyorsunuz bütün protokol dolu.
Evet, bu, bu, bunu dolu, çok yan yanalar, baş başalar. Ee, bu arada bizim yönetimde e, Muşlu iş adamlarımız da var.
Çok şey anlatıyor değil mi bu fotoğraf?
Yani onlar da e, geldiler beraber. Bu arada iki bin sekiz yüz kişilik e, misafir e, tribünü doluydu. E, onlar da tezahüratlarını yaptılar. E, çok görünen bir büyük olay yaşanmadı. Yani e, bir kavga olmadı. Arada sinirlenmeler oldu. Normal. Normal bunlar.
İşte yani maçı geren maalesef e, Muşspor'un kalecisi oldu. İşte ben diyorum yani bir, bir maça bu kadar bir kaleci ha, damgasını vurdu.
Kaleci damgasını vurdu aslında. Evet.
Hani maçın önüne geçer mi bir kaleci? Geçebiliyormuş. Hani hep hakemler için bu söylenir.
Ben süre tuttum, size söyleyeyim. Ben on dört dakika yattığını hesapladım. Yani e, on dört dakika kadar.
Öyle mi?
Yani zaman zaman on dört dakikayı çaldı. Bu çok önemli bir şey.
Yani maçta mesela topun maçta kalan süresini bilemiyorum. O çok e, onu hesaplayamam. E, yani yarım saatte e, ya değil mi?
kırk dakikayı geçmez.
Öyle bir şey oluyor. E, bizim topu daha verimli kullanmamız lazım. Yani ceza sahası içinde daha verimli olmamız gerekiyor. E, rahatsız etmemiz lazım. Yani orta sahadan ileriye mutlaka çıkmamız lazım. Geri dörtlümüz iyi, gayet güzel. Onları karşıladı.
Kalecimiz iyi, kalecimizde de bir sıkıntı yok.
Çok iyi. Evet, evet.
Dediğim gibi biraz daha üretken ayakların e, sorumluluk alıp iş görmesi lazım.
Yere basması lazım. Evet. Çok önemli bir şey. Bursaspor çünkü şampiyon olmak zorunda. Yani biz bu sene bir üst lige çıkmak, çıkmak zorundayız. Buna göre herkesin ayağını denk alması lazım. Ee, oyuncuların, evet bir kaza oldu.
Bir kaza yaptık. Eyvallah. Şöyle bir rahatlayalım. Şöyle bir derin nefes alalım.
Lideriz.
Maçtan sonra da yine maçtan sonra da çağırdılar.
Lideriz ama hala lideriz.
E, Yeşil beyaz taraftarlar. Bunun da altını çizelim.
Hı hı.
E, onca gerginliğe rağmen alkışladılar.
Alkışladılar oyuncuları.
Çünkü onlar asıl e, rakip takımın kalecisine kızdılar. Sadece kaleci değil yani. Kaleci haricinde de herhalde yedi sekiz futbolcu daha e, yere yattı. Hani yatmayan iki futbolcu falan anca vardır diye düşünüyorum ben Muşspor'da.
Evet, evet. Çok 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 zaman çaldılar. Çok değişik bir şeydi o. Bu aslında soğutuyor tabii.
Yani trajik, trajikomik yani.
Soğutuyor ama oyunu. Çok soğutuyor.
Evet.
Yani sen ne yapacağını bilemiyorsun. Topun nereden geldi belli değil.
Şimdi Bursaspor deplasmana gitse, Muşspor deplasmanında böyle bir şey yapsa biz ayıplarız.
Kimin ne yaptığı belli olmadı.
Biz deriz ki yani sen Bursaspor'sun. Her şeye rağmen üçüncü ligde dahi olsa böyle bir şey kabul edilemez.
Yapamazsın deriz, yapamazsın deriz.
Evet.
Evet. Şimdi Bursa'nın, e, Bursa'nın e, dediğim gibi e, önümüzdeki maçlara bakması gerekiyor.
Bu camia farkı tabii.
Bu bir yol kazası. Aynen böyle söylemek lazım. E, iki puan kaybettik olabilir. Ama bu ilk ve son olsun. E, ama yani bunu söylemek zorundayım. Başka puan kaybetmeyelim. Çünkü e, buradan çıkmamız gerekiyor. Yani mutlaka iyi bir şeyler yapmamız lazım.
Evet. Mesela şöyle anons ediyorlar. Bursaspor ilk puan kaybını yaşadı. Hani ilk deyince ikinci de mutlaka olacakmış gibi e, söyleniyor. O yüzden ben buradan basındaki arkadaşları uyarayım.
Hayır.
Bursaspor puan kaybı yaşadı diyeceğiz. Yani ilk deyince ikincisi de kesin arkadan geliyormuş gibi e, söyleniyor.
Evet. Olacakmış gibi. <laughs> Evet. Bu, bunu böyle söylemek lazım. Puan kaybı yaşadık. Doğru söylüyorsun.
Evet, puan kaybı yaşadık diyelim. İlk demeyelim.
Evet. İki puan kaybettik. Bir daha kaybetmeyelim. Bu, yani hedeflerimizi, hedeflerimizden şaşmamak gerekiyor. Ee, Bursa'nın yeri burası değil çünkü. Yani Bursaspor e, Süper Lig şampiyon olmuş bir e, takım. Bu takımın yeniden en kötü ihtimalle dört yıl sonra Süper Lig'de olması lazım. Bütün planları buna göre yapmamız lazım. Ben Enes Çelik'in bunu başaracağını düşünüyorum. Ee, bugüne kadar çünkü gerçekten e, iyi şeyler yaptı. Seyircisiyle baş başa, Texas grubuyla baş başa. Bu arada e, amigomuz değil mi? Selim üçlü çektirdi. E, çok önemli bir şeydi.
Sahaya girdi e, büyük istek üzerine.
Girdi. Çok önemli. Bundan sonra böyle olacak demek ki. Yani kırk, kırk bin kişiye e, üçlü çektirmek öyle kolay bir şey değil.
Evet. Evet, biz de, biz de aldık onu videoya.
Polislerin de yardımıyla.
Yayınlayacağız, kanala koyacağız. Arkadaşımız Özcan onu güzel bir montaj da yapacak.
Benim söyleyeceklerim şimdilik böyle. E, teşekkür ediyorum.
Evet.
Başarılı bir yıl için e, bütün maçlara gitmeye çalışacağız. Kütahya'ya da gideceğiz belki.
Deplasmana da gidelim.
E, deplasmana da gidelim, gidelim. Ço- çoğu zaman gidelim.
Gidelim, gidelim. Evet, haftayı ayarlayalım şimdiden.
Yani e, bu, bu, bu takımın takımla el ele kol kola devam etmemiz lazım. Çünkü takımımız iyi bir takım.
Evet, Bursaspor nereye?
Onları seviyoruz.
Biz oraya.
Evet, sonuna kadar Bursaspor.
Diyelim. Yayınımızı noktalayalım.
Kolay gelsin herkese.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet.
Can Topaktaş'la da konuştuk. Sonuç olarak diyoruz ki Bursaspor bir kaza yaptı. Biz de istediğimizi sahaya yansıtamadık ama rakip de çok çaldı hakikaten. Özellikle İlker Günay ismini şöyle bir altını çizelim. Hani maçtan sonra da çok büyük bir kahramanlık yapmış gibi hani Bursaspor tribünlerini de tahrik edecek hareketler, yumruklar falan hiç gereği yok bunların. Yani çok gereksiz hareketler bunlar diyelim. Daha da fazla uzatmayalım. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bizden bu kadar.